Dostlar, yılbaşından önce geldim. Vitojen, kolajen, gurmeden al ne yapıyorlar denetlemeye. Neden? Çünkü kendim de Bekiköy'ü artık faaliyete geçireceğim. Bak hatırlıyorsun değil mi? Gurmeden alın dünyada herkesten önce çıkardığı tip bir, iki, üç, beş, on kolajen. Neden bu numaralar önemliydi? Neden? Çünkü tırnağınızdan, saçınızdan, kıkırdağınızdan, diz kapağınızdan, eklem sağlığınızdan her şeyinize kadar lazım olan. İşte bu gitti, geliştirilmiş olarak bu geldi. E peki bunun yanına daha da güzel olun diye ne getirdik? Beauty. Peki en son ne çıkardık? Bağırsaklarınız da rahatlasın, cildiniz de rahatlasın, sinir sisteminiz rahatlasın, her şeyiniz rahatlasın diye tip bir, iki, üç, beş, on kolajenin içerisine bakın burada Lactobacillus grubundan Rhamnosus cilt sağlığınız için bir bakteri, Bifidobakteriumlardan Longum, bu stres ve anksiyete için, bir de Bifidobakteriumlardan Lactis kilo vermenizi kolaylaştırmak için. Hani soruyorsunuz ya hocam bu nedir, bu nedir, nasıl olacak bu kilo işleri diye. Bir kere tok tutar. Protein felaket tok tutar. Ve bu ne biliyor musunuz? Hiç korkmaya gerek yok. Doktorların attığı tuttuğu gibi o yapar, kanser yapar, o öyle bilmem ne olur. Ya ilikli kemik suyunu biliyor musun? Biz bunu yağsız, histaminsiz, kolesterolsüz olarak sıvı halinde kurutup toz haline getiriyoruz be kardeşim. Hiçbir şeyimiz yok. Yani içine bir ekstra bir şey konmuyor. Teknik hiçbir şey yok. Vitojen, yeni yılınız kutlu olsun.